İyi akşamlar. Hocam, değerlendirmeyle başlayalım.
İyi akşamlar.
Sonra sorular alacağım.
Güzel bir galibiyet. 3 gollü. Gol yemeden bitirebildiğimiz maçlardan bir tanesi. Zor bir deplasman. Ligimizin zor deplasmanlarından biri. Çok iyi bir kadroya karşı. Başarılı bir kadroya karşı. Onlara da özellikle Avrupa maçlarında başarılar diliyorum. Kolay bir maç yok bizim için.
Hocam çok özür dileriz. Sesiniz gelmiyor ama. Ses gelmiyor hocam. Çok özür dileriz.
Biraz hastayım ama.
Geçmiş olsun.
Geliyor mu şimdi? İyi bir galibiyet. Çok mutluyuz. Gelen taraftarlarımıza, camiamıza, herkese hediye ediyoruz bunu. Çok güçlü bir kadroya, kaliteli bir kadroya en zor deplasmanda 3 puan gayet iyi bir oyun. Samsunspor'da tebrik ederim. Avrupa maçlarında bizi gayet iyi temsil ediyorlar. Onlar da Avrupa maçlarında başarılar diyorum. Allah yardımcılar olsun. Ülkemizi iyi temsil ediyorlar. Biz inandığımız gibi, beklediğimiz gibi mücadelemize devam ediyoruz. Bugün sahaya giren herkes dışarıda özellikle bizi biraz sorumlu gözükmek isteyen içimizden bazı kişiler maalesef bunu söylemek durumundayım. İçeriği ben size tarif edeyim. Uzun süredir içerimizde tüm çalışanlarından, çaycısından, bekçisinden, güvenliğinden, aşçısından herkesin emeği çok büyük. Çok güzel bir ortamımız var. Bu oyuncularla beraber buraya kadar çok zor bir noktadan buraya geldik. Bunu da her defasında yenilemek durumundayım. Geldiğimizde deplasman galibiyeti olamayan bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz ve bunu bu kadar kısa sürede, 6 ay gibi kısa sürede gençlerle beraber, bu çocukların mücadelesiyle beraber hep beraber şu an geldiğimiz noktadayız ve bu çok iyi bir şey. Bu verilen mücadele bence saygıyı hak ediyor. Daha fazla desteği hak ediyor. Dolayısıyla bugün bizim için çok güzel bir gün ama hemen bunu maç maç ilerlediğimizi söylediğim için hemen bunu bir an önce atlatıp hemen hafta sonraki çok çok önemli bir maça çıkacağız. Ona hazırlanmamız gerekiyor. Tebrik ederim herkese.
Evet, soru alabilirim. Buyurun.
Hocam tebrikler.
Kendinizi
Ali Kemal Yazıcı, Yeni Şafak Gazetesi. Bugünkü maçın tamamına baktığımızda hazır savunmasını neredeyse full'a yakın yapan, boş adam dediği zaman iki stoperi oyuna katan, ön alan baskısı, ikinci bölge baskısı. Bir haftada neler değişti? Yani geçen haftaki oyuna skordan bağımsız konuşuyorum. Geçen haftaki oyunla bu haftaki oyunu ortaya koyduğumuz zaman değişen bir şeyler mi var yoksa geçen hafta öyle bir yol kazası mı?
Bence bu soruna şöyle cevap vereyim. Şu an buradaki konuşmamın önüne ne zaman yapmak istediğimiz saha içerisindeki şeyler geçerse o zaman çok daha net anlaşılacağını göreceksiniz. Demek istediğim şu, geçen haftadan tabii ki farklı şeylerimiz var. Devamlı dediğim konumlanma var. Birkaç şekilde konumlanıyoruz. Geçen hafta halbuki istatistik olarak pasın sayısı, 3. bölgeye gelme, top yüzdesi, baktığınızda efektif olmayan paslar ama 3. bölgedeki aksiyonlar ve özellikle konumlanmadan bazı oyuncuların performans düşüklüğünden, alanların darlaşmasından, bu tamamen bizim konumlanmamızla alakalı. Bugün biraz daha farklıydı. Aslında bu farklı dediğim, yani hemen hemen bir senedir buradayım. 4-5 kez bunun dışında konumlandık. Hep bu şekilde konumlanıyorduk zaten. Bugün performanslar birkaç oyuncunun daha üstüne çıkınca, istediğimiz seviyede olunca oyun biraz da istediğimiz gibi oldu. Aslında oyunun son bölümünde de gene formasyonu değiştirdik. 5-3-2'de 5-3-2'ye döndük. Rakibi karşılama, uzunları sokunca çift santrafor. Orada da aslında geçiş oldu. İnsanların sevdiği şey geçiş. Geçiş için, geçiş futbol için evet bir plan doğru olabilir. Ama Trabzonspor mesela bana da mesajla geliyor. O öyle futbol, böyle futbol, öyle futbol, böyle futbol. İnsanımız geçiş oyununu çok seviyor. Ama geçiş oyunu çok zor bir şey değil. Futbolun günümüz literatüründe üst seviye liglerinde sadece geçiş oynanmıyor. Geçiş tabii ki bir plan ama Trabzonspor sadece geçiş oynayamaz. Bu maç özelinde size hücum yapmak isteyen bir takım var. Güçlü bir takım var. Bu evet kullanılabilir ama genelde Trabzonspor'u farkında mısınız bilmiyorum. Oynadığımız maçlarda kaleye gelme sayısı çok az. Yine geldiğimiz noktaya dönmek zorundayım. Hemen hemen her maçın yanılmıyorsam yıldızı kalecimiz oluyorken şu an böyle bir şeyi bir senedir 2-3 kez yaşadık. Dolayısıyla oyundaki konumlanma, oyuncu performansları birçok şeyi değiştiriyor. Güzel bir soruydu Ali Kemal abi, teşekkür ederim. Ama dedim ya, yani burada hoca dur bakayım ne diyecekten önce sahada yapılmak istenen bir senedir devamlı üzerine vurgu yaptığımız eksikleriyle beraber bu gençlerle, yeni gelenlerle tekrar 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 bugün bir nebze iyi oldu. Yani öyle insanların söylediği gibi de değil açıkçası. Türk insanı geçiş oyununu seviyor.
Ama ben açıkçası çok sevmiyorum. Çünkü bunun zor olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zor olan başka bir şey.
Buyurun.
Eray Altıntaş, Haber Portalı. Hocam tebrikler. İyi bir maç. Antalya maçından sonra iyi bir reaksiyon. Ben en çok kanatlarda bir aksaklık var mı sizce? Onu gördüm. Veyahut da Zubkov durumu nasıl? Ne zaman Fenerbahçe'de yetişir?
Fenerbahçe maçına yetişip yetişmeyi tam net değil. Yetişmeyebilir. Şu an mevcut elimizdeki oyuncularla değişim yaparak kullanmaya çalışıyoruz. Bazen bazı oyuncular ilk defa oynuyorlar. Bazen istenilen performansları veremiyor olabilir ama bugün konuşacağımız şey bence oyun, skor, evet ama bence bugün oyuncularımın verdiği o duygu çok değerliydi. O duyguyu hepimize verdiler ve bunu devam ettirmek zorundayız. Bu da sadece oyuncularımla, bizimle, başkanımızla olacak bir şey değil. Bu hep beraber sizinle, sizlerin de yardımıyla, desteğiyle, daha fazla desteğiyle, taraftarımızın daha fazla desteğiyle bu çocuklar genç çocuklar. Yani kulübün şu andaki oyuncularımızın değeri gerçekten çok iyi noktada. Ve biz takım olarak, bu takım olarak bakın kriz anları yaşamadık. Çok yaşatmak istiyorlar ama yaşamadık. Yaşayabilir. Bu çocuklara destek, bu çocuklara yardım, bu çocuklara hep pozitif olmak lazım. Biz içeride böyleyiz, bunu bilin. Amacımız, bunları yapmamızın, bu kadar mücadele etmemizin tek bir sebebi var. Taraftarımızın yüzünü güldürmek için buradayız. Ya bunu bilin. Bu başkanımızın da düşüncesi. Net söylüyorum size. Yönetim kurulumuzdaki abilerimizin de, bizim de, ekibimiz de. Bu yüzden çok çalışıyoruz. Devam edeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Tekrara devam edeceğiz. Bu duyguyu bırakmamamız gerekiyor.
Tebrikler hocam Kamil Ağa. Hafta içi Sayın Başkan'ın futbolculara gönderdiği bu mektup var bugünkü maçın motivasyonunda etkili oldu mu siz?
Okumadım ben, bilmiyorum.
Size gelmiyor.
Yok, ben gelmedi.
Mahmut Erdoğan Spor. Hocam kış transfer dönemi tamamlandı. Trabzonspor'dan da giden ve gelen oyuncular oldu. Sizce bu transfer dönemi Trabzonspor için nasıl geçti? Teşekkür ederim.
Güzel soru. Teşekkür ederim. Aslında bizim hedefimiz 4 veya 5'ti.
3 tane alabildik. Aslında 4 aldığımızı düşündük ama bizden kaynaklı olmayan sebepler. 5'i de yani 3 aldık ama 4'ü kaçırdık diyelim. Diğer özellikle oyuncularım da biliyor bunu. Sizin bilmenizde de mahsur yok. Kenar oyuncusu talebimiz vardı, isteğimiz vardı. Bununla ilgili de çok ciddi ta dün geceye kadar başkanımız hepimiz yani elimizden gelen her şeyi yaptık. Fakat bizden kaynaklı olmayan sebeplerden dolayı gerçekleşmedi ve bugün bu takımla beraber devam edeceğiz. Ve bu takım genç, dinamik, iyi abilerden kurulu bir takım. Bunlarla beraber buraya kadar geldik. Bak bugün olumlu şeyler yapabiliyormuşuz. Bence daha iyisi de var. Ama bu çocukların, bu oyuncularımın bazen kaybederek, hata yaparak da öğrenmeye ihtiyaçları olduğunu da düşünüyorum. Dolayısıyla orada hepimizin yardımına ihtiyacı var. Biz bunu bu desteği veriyoruz, vermeye devam edeceğiz.
Buyurun.
Tuncay Beşyıldız Haberanlık.com. Geçmiş olsun hocam. Hastalığından dolayı, tebrikler galibiyetten dolayı. İyi bir futbol, temiz bir galibiyet oldu. Ama bu hafta da Trabzon için derbi bir karşılaşma olacak Papara Park'ta. Bu maçın ilk yarısında İstanbul'da bariz iptal edilen gol ve sıkıntılı bir 90 dakika yaşanmıştı. Bu maç öncesinde Trabzonspor camiasına ve Bordo Mavili taraftarlara nasıl bir mesajınız olur?
Maçın önemi, değeri hepimiz tarafından malum. Ama dediğim gibi biz maç maç gidiyoruz. Evimizde oynayacağımız bir maç, kazanabileceğimiz bir maç. Biz o mücadeleyi sadece Fenerbahçe'ye değil, kimle oynarsak oynayalım göstermek durumundayız. İsteğimiz destek tabii ki taraftarımızdan, tribünleri doldurmaları. Tabii burada benim asıl söyleyeceğim şey şu. Bence hakem konusu. Bakın hiç iyi futbol oynadık diyorsunuz değil mi? Evet. Ben hakemden hiç memnun değilim. Hiç alakası yok değil mi? Bugün yendik aslında.
Kenarda rahatsız olduğum şeyler oluyor. Rahatsız ediyor beni. Bunu yenerken de söylemem gerekiyor yani. Rahatsız ediyor beni. Etmeyen var. Yenildiğimde de etmeyen var ama yendik, rahatsız ediyor. Hissediyorum, görüyorum, yaşıyorum. Dolayısıyla Fenerbahçe maçından normal diğer maçlardan oynadığımız maçlar gibi bizim için kazandığımızda 3 puan alamayacağımız, kaybettiğimizde puan alamayacağımız, berabere bittiğinde bir puan alacağımız maç. Aynı konsantreyle iyi analiz ederek, isteğimiz, arzumuzu göstererek taraftarımızı yine güldürmeye çalışacağız. Başka ekstra bir motivasyonumuz olmayacak açıkçası.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.